Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul Şirinevler'deyiz. Şirinevler'deki vatandaşlara yarın bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz diye sorular yönelteceğiz. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler. Erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur abi?
Hiç kimseye vermem.
Neden abi?
Çünkü hepsi birbirlerinden daha beter.
Daha önce kime verdik abi?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Verdiğime bin pişmanım.
Kim abi bu?
Sayın Cumhurbaşkanı'na verdim. Biz bunlardan Hazreti Ömer'in adaletini bekliyorduk. Ama maalesef öyle bir adalet yok ki. Herkes kendi yandaşının işe alıyor. Ben 21 yıl üniversite okudum ama şu an işsizim. Sayın Cumhurbaşkanı'na bunu söylemezseniz iki elim sizin yakanızda olur. Bana söyleyin Sayın Cumhurbaşkanı'na muhakkak.
Bazı diyor ki iş beğenmiyor, iş beğenmiyor bunlar. İş var.
Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Ben halkla ilişkiler mezunuyum. Ben emlak mezunuyum. Ben tarih mezunuyum. İşletme mezunuyum. Yüksek lisans insan kaynakları İK uzmanıyım. Aynı zamanda adalet son sınıf öğrencisiyim. Güvenlik ve koruma bölümünde okuyorum. 7 tane üniversite okumuşum. AK Parti'nin Büyükşehir'de olduğu dönemde Büyükşehir'e başvurdum. Beni mülakata alan hanımefendi Rizeliydi. Bana diyor ki Mardin'de hayvancılık yok mu? Ben Şırnaklıyım, Cizreliyim. Cizre halkına da sesleniyorum, Türkiye'de sesleniyorum, Sayın Cumhurbaşkanı'na da sesleniyorum. Yazıklar olsun. Sayın Cumhurbaşkanı'nın köylüsü beni mülakata alıyor. Diyor ki Mardin'de hayvancılık yok mu? Cizre'de hayvancılık yok mu? İstanbul'a niye geldin? 5 tane diploma var, bana diyor ki niye bu kadar okudun? Bana bunu AK Parti bana akıl veriyor. Bugün din ticaretini yapanlar Allah belalarını versinler. Ama bakalım ne olacak bilmiyoruz. Yani bu defa seçim olursa kime vereceğimizi pek şey değiliz yani açıkçası.
Millet İttifakı'nın isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
Abi benim güvendiğim tek bir parti var. O da Yeniden Refah Partisi. Fatih Erbakan hem faize karşı hem de babasının yolundan gidiyor. Benim bildiğim tek parti var, odur. Gerisi kalan benim için hepsi rahmetli Erbakan'ın bir sözü vardı diyor. Yeni Refah Partisi bir tarafa, geri kalan bir tarafa. Ha, ben o fikrindeyim açıkçası söyleyeyim.
Teşekkür ederim abi. Oyunu kime verirsin abi?
İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu diyoruz mesela abi?
Yo memleket soyuldu. Şu hale bak. Şeyler, kokainciler işi götürüyor.
Pudra şekeri diyor abi o.
Ya pudra. Ya onlar ne pudrası, kokain o. E tabi şimdi bizimkiler şey içiyor, o kokain içiyor. Çünkü pahalı bir içki. Ona göre yani İmamoğlu. Ve gelecekte hiç sıkıntı yok.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Hadi güle güle.
Abi yarın erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
CHP'ye veririm.
Millet İttifakı'nın isimler geçiyor abi.
Canlı canlı göster bile. He?
Millet İttifakı'nın isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Hangisi size yakın abi?
Meral Akşener.
Meral Akşener. Neden Meral Akşener abi?
O da bizde kalsın ya.
Tamam abi. Sen abi?
Aynı yorumuz, aynı yorum.
Aynı mı?
Çekiniyor.
Yok, ben CHP'ye veririm.
CHP. Mansur Yavaş mı yoksa Ekrem İmamoğlu mu abi?
Mansur Yavaş.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Selahattin Demirtaş'a.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Tayyip Erdoğan. Başka kime vereceğim?
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz?
Çünkü başkası yok.
Başkası yok bizim için.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Yarın mı abi? Yarın erken bir cumhurbaşkanı seçimi.
Abi ben kimseye vermem.
Vallahi abi nasıl söyleyeyim yani.
Çünkü kimse kalmadı.
Abi şimdi seçecek kimse yok.
Adayları sayayım sana. Cumhur İttifakı'nda Recep Tayyip Erdoğan, Millet İttifakı'nda Recep Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu var.
Evet.
Hangi sana yakın oldu?
Abim ben Türk adam seçmem abi. Kürt seçerim abi. Hani Cumhurbaşkanı abi onun gibileri.
Selahattin Demirtaş diyorum.
O ve onun gibileri seçerdim yani. Kısacası yani ne bileyim yani. Türkler bizi yönetemiyor ki. Ayrımcılık ediyor. Bizi Kürtleri ayrı yerlere atıyorlar. Yani öyle abim. Olmuyor böyle yani. Haksızlık oluyor. Kürtlere yazık oluyor yani.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Allah razı olsun abi.
Yarın erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa abi oyunu kime verirsin abi?
Ya tamamen güveneceğim bir kişi var, Mansur Yavaş. Yani gerçekten adama çok güveniyorum. Oyumu ona veririm ama bence memleketi ona teslim etmeyecekler.
Neden abi?
Gerekli her türlü dalga dubara işler yapılacak. Memleketi vermeyecekler.
Neden Mansur Yavaş dedik abi mesela?
Ha?
Neden Mansur Yavaş dedik? Neyini sevdik?
Ya arkadaş, önemli olan yani hani daha hak, hukuk, adaletten bahsediyoruz ya. Cuma hutbelerinde hocalar ne diyorlar hep? İnnallâhe yu'minu bil adli. Adalet, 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 adalet diyor. Hazreti Ali bunu mesela özellikle üstüne vurgulayarak da hani adalet bir ülkenin olmazsa olmaz bir şeyi ama gel gelelim bizim memlekette adalet var mı? Ha? Var mı? Hayır, şeyde var, partinin adında var.
Bir parti adı diyorsun abi.
Partinin adında var yani. Ama memlekette adalet yok. Basit bir örnek mesela. Vatandaşın başına bir şey geliyor. Müge'ye çıkıyor, olay çözülüyor. Şu an bunu görünce diyorlar sanki memlekette tamam mı? Bizde hani karakol diye bir şey yok mu? Emniyet diye bir şey yok mu? Bizde hani şey diye bir şey yok mu? Yok. Biliyorsun işte.
Müge Anlı var diyorsun abi.
Müge başına bir olay gelirse git Müge Anlı'ya, ancak o zaman polisler devreye giriyor. İşi hallediyorlar. Tamam.
Teşekkür ederim canım abi.
Selahattin Demirtaş.
Evet, neden Selahattin Demirtaş diyoruz abi?
Genç, dinamik. Artık Türkiye'yi yönetecek gençler gelmesi lazım. Yani 65 yaşında emekli oluyorsa milletvekilleri niye 80 yaşında, 90 yaşında? Ne bekleyeceğiz onlardan?
Ama haksızlık yapıldı. Çok haksızlık yapıldı. Cezaevinde olmaması gereken bir adamı cezaevine soktular. Ve şu anki iktidara karşı durabilecek ender insanlardan birisidir kendisi. Ben tabii biraz önce Ekrem İmamoğlu dedim ama benim gönlüm de Selahattin Demirtaş'tan yana. Ama tabii içeride olduğu için insanlar artık seçimlerini özgürce söylemekten bile çekinir oldular.
Kesinlikle abi.
Tamam mı?
Aynen.
Şimdi olay bu kadar basit yani, düşün. Şurada kaç tane insan çevir. Gönlündeki gerçek kişiyi söylemekten imtina ederler, çekinirler.
Yani düzen artık bayağı bir bozuldu. Bunu görmeyen insanlar çok.
Seçim olsa oyunu kime verirsin?
Yani ben her zaman okumuş adamı veririm. Benim bir tek gözümde İmamoğlu var.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Çünkü okumuş adam, diğeri cahil insan. Yani torpilli gelmiş, hırsızlık yapmış. Ondan sonra şimdi bu insanlara hizmet etmiyor. Dinci, sakallı, ondan sonra cübbeli onlara hizmet ediyor. Biz ikinci sınıfız. Bir de Arap ülkesine çeviriyor. Rabbim çevirmesin. Bir de Kanal İstanbul'da yaptırmayı nasip etmesin. O inşallah. Tek sözüm budur. İmamoğlu'ndan başkası yalan.
Teşekkür ederim, sağ ol. Yarın erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa abi oyun kimden yana olur?
HDP'den yana.
HDP, neden HDP diyoruz abi?
Beni temsil ettiği için beni o yüzden yani düşünceme en yakın parti gördüğüm için.
Selahattin Demirtaş diyorsun.
Tabii ki mutlaka değişmez ama bu düşünceyle de Türkiye bir yere de varmaz. Bunu da kayıtları alın yani. Kendi düşüncesini, kendi şeyini, fikrini bir ülkede söylemiyorsan, bu ülkede düşünce özgürlüğü varsa, eğer kendi düşünceni söylemiyorsan o ülkede de demek büyük bir problem vardır. Demokrasi olmayana kadar, adalet olmayana kadar da iktidar böyle devam eder gider. Başka bir sorun var mı?
Can sağlığı, sağlığı.
Teşekkürler.
Başkan seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz abi?
Ben MHP'liyim, ülkücüyüm kardeşim. Tayyip'e vereceğiz mecbur.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz abi?
Adam işini biliyor, yapıyor. Fevkalade yürütüyor. Bakma millet konuşuyor, ağzı olan konuşuyor.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim.
Yarın erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyun kimden yana olur?
CHP'den yana olur. Yani ya Muharrem İnce ya da CHP, ikisinden bir tanesi.
Neden Muharrem İnce diyoruz?
Efendim?
Neden Muharrem İnce?
Çünkü bilim adamı, bilim insanı. Onun için yani ülkemizin böyle bilimsel şeylere ihtiyacı var. Şu anda bu konuda geri olduğumuz için ülkemize katkıda bulunabilir. Bunu düşünüyorum, böyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa abi oyunu kime verirsin?
Kime? Erdoğan'a vermiyoruz da. Kim olursa.
Millet İttifakı'nda isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
Ben Meral Akşener'e de vermem. Mansur Yavaş da vermiyorum. Ekrem İmamoğlu olursa veririm. Ben bize daha yakın.
Teşekkür ettim abi. Erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Vallahi şimdi buna verdik verdik o sandık bilmiyorum artık. Şimdi çekimserik yani hangisini ama sağ partilere vereceğim. Ya Davutoğlu ya Babacan ya da İYİ Parti. Üçünü bir yani. Daha şimdi kararsızım.
Yeniden Refah da var, Fatih Erbakan'ın oğlu.
Bakacağız işte. Şimdi başkasına vermem yani. Üç parti yani benim şeyimde. Buna çok verdik buna yani. Şimdiye buna verdik. Öyle değil mi kardeş? Ha, yeter yani artık. Ha, ben de yani. Bundan sonra yok kurban. Ha.
Sana soralım abi. Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Onu söylenmez o ya.
Ne yap abi? Herkes söylüyor, bir şey olmaz.
Abi ben Tayyip'e veririm ya.
Neden Recep Tayyip Erdoğan abi?
Abi baba adam ya.
Şimdiki abiler dedi ki Tayyip'e hep oy verdim, bundan sonra vermem dedi abi. Niye?
Yok abi o giderse hayat biter abi. Vallahi. Bak söylüyorum resmen. Hayat biter.
Ama Süleyman Demirel de öyle derlerdi abi.
Yo yo karıştırma Süleyman Demirel'le onu karıştırma. O işini bilen bir adam. Harbiden. Bak o giderse var ya bizim başımıza çok büyük belalar gelir.
Ama şimdi baba için de öyle diyorlar. Süleyman Demirel giderken
Babayı boş ver. Baba gitti. O eskide kaldı. Yo bitti o. Şimdi yeni babaya bakıyoruz. O baba bitti.
yeni babaya bakıyoruz abi.
Kardeş. Tabii. Tayyip'ten başkası yalan kardeş, ben sana söyleyeyim.
Teşekkür ederim abi.
Yüzümü de açayım göstereyim.
Teşekkür ederim abi. Yok, gerek.
Hadi Allah'a emanet. Ne zaman çık?
Hadi sana da. Bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz?
Çünkü düşündüğün zaman, hani geçmişe baktığın zaman çok iyi şeyler yaptı ülkemize. Şu an sıkıntılar var. Onları da atlatacağız inşallah. Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim ben oyumu.
Yaptığın işlerin hangisini çok beğeniyoruz?
Yolları çok güzel yapıyor abi. Sonra devlet hastaneleri olsun. Allah'a şükür. Geçinip gidiyoruz yani.
Teşekkür ederim çok sağ ol.
Teşekkür.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Valla tabii ki kim yumruğunu masaya vursa ona veririm.
Şu an aklında kimse yok mu abi mesela?
Mesela bana göre Ahmet Gül iyi bir adamdı. Davutoğlu Güney'de. Yani bu ikisi yani gözde geçirmez yani. Gözde kaç.
Neden Davutoğlu diyoruz mesela abi?
Davutoğlu yani kimse kötülüğünü görmedi. Ne zararını gördü ne de şey. Görmediği için ben onu tercih ederim.
Daha önce kime verdik abi?
Önce hep AK Parti'ye verdim. AK Parti'de şaşmadım yani. Kılıçdaroğlu'na bakarsa ancak boş boş konuşur yani, yapacağı bir şey yok. Boş lafla da bir şey olmuyor yani.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Eyvallah.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Abi direkt ben Recep Tayyip Erdoğan'a veririm ya.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz?
Abi bu zamana kadar çünkü yaptığı yeniliklere falan düşününce hani geçmişe göre onların hepsini toplu olarak değerlendirince ben Recep Tayyip Erdoğan'a veririm yani.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Eyvallah, kolay gelsin.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa abi oyunu kime verirsin?
Ben oyumu normalde ben HDP'liyim, HDP'ye vereceğim. Adayımız varsa kendi adayımıza vereceğiz. Aday yoksa eğer parti karar verirse Millet İttifakı'na vereceğiz.
Millet İttifakı'nda kimi görmek istersin abi Cumhurbaşkanı olarak? Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
Ben Ali Babacan'ı görmek istiyorum. Ha, onu görmek istiyorum.
Neden Ali Babacan diyoruz abi?
Ya işte o adam diğerleri yani ben bunlar önce görevlerini yapsın. 4 sene seçilmişler, belediye görevlerini bir yapsınlar. Şimdi Cumhurbaşkanlık zamanı değil. Meral Akşener'e hani vermem. Aynı zaten fikirleri şu anda yönetimdedir. Yani ben Ali Babacan'a, eğer bizim adayımız yoksa Ali Babacan'a vermeyi düşünüyorum.
Ali Babacan'ın ekonomide de bilgisi var.
Ekonomide iyi olacağını evet onu yani biz onu düşünüyoruz. Eğer bizim adayımız yoksa tabii, adayımız varsa kendi adayımıza vereceğiz. HDP adayına vereceğiz.
Teşekkür ettim, sağ ol abi. Eyvallah. Olsa oyunu kime verirsin abi?
Yarın erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa ama hangisi var?
Mesela Millet İttifakı'nda isimler geçiyor abi. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Cumhur İttifakı'nda da Recep Tayyip Erdoğan. Yeniden Refah var.
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Neden Ekrem İmamoğlu diyoruz abi?
O daha yani umutluyuz ondan yani. Yani iyi bir şey yapacağını inanıyoruz.
Becerebilir diyorsun abi.
Evet.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Haydi.
Yarın seçim olsa oyunuz kimden yana olur abi?
Kendime.
Bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Kimi biliyor musun? Ekrem İmamoğlu.
Evet. Neden Ekrem İmamoğlu?
Biliyorsun. Kral adamdır o.
Aynen abi. İkiniz de Ekrem İmamoğlu diyorsun.
Hangi kanal? Kanal Dünya YouTube mi abi?
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Kimseye.
Neden kimseye?
Yani bu ülkede siyasetin dürüst olduğuna inanmıyorum.
Gençlere umut veren bir siyasetçi yok mu?
Yani şu anda yok. Yani olan biri çıkarsa neden olmasın? Oyumuzu ona atarız yani.
Peki Millet İttifakı'nın ismine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Bunların hiçbiri yakın değil mi size?
Yani samimi bulmuyorum en azından. Yaptıklarıyla söylemleri arasında büyük farklar olduğunu düşünüyorum.
Sence?
Katılıyorum arkadaşım.
Teşekkür ederim Can.
Ben teşekkür ederim.